Merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik başarılı oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler bir araya toplayarak sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, birbirinden rengarenk paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.